Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survival birinci bölüm kaydı açmayı unutmuşum. Kaydı açmadan önce bunları yaptım. Çok güzel bir seri olacak. Oh yeah, hemen baş. Evet arkadaşlar, bu modumuzda böyle daha gerçekçi Brawl Stars var. Pardon, Brawl Stars demişim. Minecraft'ımız var. Çok gerçekçi.
Sen de Ömer'in yanındayım. Telefonla ikinci kat.
Treecapitator indirdim. Bunları indirdim yani. Mod indirdim biraz. Şöyle bir mod yani. Çok önemli bir şey değil. Yani şöyle bir şey. Yani dünyanın en büyükleri, bunları kazmak yerine direkt böyle yapıyorum. Size de tavsiye ederim. Direkt böyle hepsini topluyorsun. Hemen şöyle meşalemizi yapalım. Meşalelerim de çok güzel duruyor. Of. Daha yeni geldik bir bismillah. Ha, şahane enayi. Biraz da korku moduna benzer gibi bir Minecraft bu arkadaşlar. Çünkü her an her yerden yaratık gelebiliyor. Yaratığı arttırıyorum biraz. Ben nereden okuyorum yine? Ok yeme sesi de çok garip zaten. Bak, ok yedim. Alejandro, Alejandro, en azından senin gibi kel değilim. Ölüyorum.
Ölüyorum.
Alejandro, Alejandro. Bu nasıl bir duruş? Wow. Regalistik Minecraft.
Vallahi dedin ya. Kaç kere dedin ya. Abi hemen oturmadan sayfa dedin ya.
Allah Allah.
Kötü korsanlardan Dane'yi kurtarmaya gideceğiz. Nasıl gideceğiz soru bilmiyorum ki.
Aa, taşım yokmuş. Hemen alayım.
Gözlerimi açamıyorum şu anda. Şimdi hem zıplayınca kafalarının üstüne cansız kemikler oldular yine.
Aldı.
Hadi git üç adım ileri.
Artık daha kolay.
Metal köpek
Oha, direkt madenmiş burası.
zıplayıp taşındaki lazerler.
Ama öldüm. Ölürüm ben burada.
Çok huysuz cidden. Bu mavi kristali kullanacağım.
Artık her gördüğüm madene böyle eğileceğim.
Bir delik açınca yere köpek hemen düşüyor.
İçine. Eh, bu oyun eğlenceli. Ama hile yapma zamanı geldi.
Abi patlayış animasyonu kadar güzel bir şey yok.
Canavarlar aramışlar orada ya. Hmm, ne yapsam acaba?
Verdi mi?
Takayım kafama.
Vermedi.
Evet, zorlu bir yolculuktu. Ama sonunda hazine benim oldu. Zıplayınca kafalarının üstüne.
Ne kadar yapabiliyorsak yapalım. on iki tane. on altı.
Otur yerine ve beni
Bak burada yayın izlemek yerine size video çekiyorum bakın benim.
Ejder bebek
Çok iyi bir YouTuber'ım. O yüzden abone olun.
Galiba bebeğin karnı gurulduyor.
Zeynep sen de abone iste.
Ne abonesi?
Abone iste.
Ne abonesi?
Kanalımıza abone olsunlar.
İşte. İşte.
İste.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır öldüm. Dedim. Dedim ama ben size dedim. E ben eşyalarımı nasıl bulacağım? Bir saniye. Şimdi ben ne taraftan gittim? Ağaçlara bakacağız. Kaşif miyim ben? Ne yapayım? Mesela bak buradan devam etmişim. Buradan gitmişim. Mesela bak buradan falan devam et derken. Şurada bir yerde video açmışım. Burası. Mı? Değil ama buraya buradan. Ama buradan bir yerden.
Anne şunu
Burası mı? Değil. Videonun devamı sunucuya girmekle olmasın. Eşyalarımı bulamazsam öyle olacak büyük ihtimal. Heh, buldum tamam. Okey. Okey devam edelim. Hadi hiçbir şey yaşanmamış gibi devam ediyoruz. Evet ben ölmedim aslında arkadaşlar. Evet hiçbir şey yaşanmamış gibi devam ediyoruz. İyi açlıklarım yenilenmiş oldu. Yemek yememiş oldum.
Radyo.
Wow, bu geri çıkışa gitti ama. O aşağıda demir var, çok güzel. Mesela ben şey kullanmıyorum en azından.
Barbie'lerimle Barbie
Daha fazla or falan o modu kullanmıyorum ben en azından. Ya yine mi?
almaya gidiyoruz.
Ya iskelet yüzünden akıl sağlığım bozulabilir.
Birkaç su almış.
Ama sadece iskelet yüzünden.
Film bitti ve biz A V M'yi turlamaya çıktık.
Wow.
Bir konsept yapmış bir mağaza.
Bakın mesela bir saat şimdi kazmaya uğraşacaktım. Ve eski serileri görüyordunuz. Video yarım saat oluyor ama bir saatin kazmakla uğraşıyorum zaten. Size ben şunları kazayım geleyim de demiyorum yani. Her şey gözünün önünüzde. Şuraya atlar mıyım? Atlarım canım. Ondan <laughs> kolay ne var? Oraya atlarsam bir like. Atladım. Oh, oh. Sunucumda gezerken Sunucumda gezerken bir adam hile kullanıyordu. Ben de dedim ki niye hile kullanıyor? O da bana dedi ki sana ne? O da dedi ki senin alan genişletmen bana benim beni zorlayabilir. Ama dedi ki kazanır mıydın? Hayır. O da kaybeder miydin dedi. Adam dedi ki hayır kazanırdım. İşte böyle de bir hikaye de taş benim elimde niye böyle duruyor?
Var
Bir tane fırın lazım.
Ben günümün büyük bir
Oo, şimdi.
pişiren bir aşçıyım. Mutfakta rahat olmaya önem veririm. Bu kahverengi pantolon bu yüzden harika oldu. Üstüme aslında her gün giydiğim bu beyaz önlüğümü giysem harika olur. İşte bu kadar.
Ve videonun yarısı burada, videonun diğer yarısı da ee,
Saçlarım var. Yemek yaparken saçlarımı nasıl yapsam? Hayır, yemek
sunucuda geçecek bu arada. Sunucuda yok ya da full full survival hadi.
daha düzgün.
Üç tane bile pişmeyse yaşasın.
Evet, bu şapka çok uygun.
Bak mesela dışarı atmak yerine bize verse daha güzel olabilirdi. Bu biraz saygısızlık gibi.
Kaşıksız şef olur mu hiç? Hadi yemeği karıştırmaya başlıyorum.
Wow.
Hadi çocuklar, yemekler hazır.
Teneffüs oldu sonunda. Karpuz mu yesem acaba? Bir dilim alabilir miyim? Çok teşekkür ederim.
Biz de alabilir miyiz acaba? O kadar para var yanımızda.
Wow.
İkisi yeterli.
Aa.
Alın bakalım dilimlerinizi.
Wow. Beleş.
Ben öğrendim bile okumayı.
Hadi devam.
Kızlar tuvaleti işte burası. Teneffüs zili çalınca kızlar döndüler sınıfa.
E, meşale bitti. Aa, demir varmış.
Onlar sınıfa girdiler ve öğretmenleri değiştirdiler.
Ben niye görmedim bunu? Körüm ben. <laughs>
Bize hiçbir şey öğretmedi. Sen sadece
Peşindesin.
Şimdi ne?
Teneffüs oldu.
Yarısını ver abi. on dokuz tane yeter de artar. Tekel boyu gittim. Ne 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 ne. Ne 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 ne. <laughs> O videoyu bilenler yani bir yoruma abansın diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Kaç tane var oradan? Kaç tane kırdın? Maden yapmış direkt. Biz sunucuda bir kömür görüyoruz. Tamam mı? Kömür madeni. Uf yani. Eğer Vein Mine'de olsaydı var ya, of. Mis gibi. Bak yine. Yine o iskeletler yüzünden ölürsem galiba oyunu bırakırım. Hatta direkt bırakırım.
Aval aval bakmak yerine çoktan kalkardım. Bir dakikanız doldu bile.
Aa, bu şeyleri kırmıyor mu? Ha tamam. Bak bu bunu niye yapmıyorlar? Şurada da var ya. Maalesef böyleleri böyle kırıyoruz. Wow. Oha. Yok kanka, ne abartması ya. Havuz biraz böyle havuz. Ben böyle <laughs> ne yapacağım oğlum ben bu kadar? Yo beyim. Kendime hep edi- her an edit söyleyebilirim. Bakın sus. Susturun beni lütfen. Kaç tane edit söylediğimi yorumlara yaz. Ya da hiçbiriniz yorum yazmıyorsunuz. Neyse ama. Çok iyi. Çok iyi. Çok kötü. İrem hocam. Yapamadım. Değil mi? Andezit de bir madenmiş. Bir kazıyorum eğilerek. Bom. Geçelim. Bim bim bim. Kalbim de benim bim bim bim. Bim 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 kalbim de benim bim bim bim. Şurada maden mi vardı? Yok yok yok. Don şer vop vop dokuz bir bir kare k kahvaltıda. Yap direkt hepsiyle.
Abi şu an biz burada ihtiyaç gideriyorum gibi bir şey. Niye patlamadın? Patla artık. Ya da burada patlama. Korkuyorum, bir de kulaklıkla oynuyorum ben şu an.
Defter kalem aldım.
Yani korkuyorum.
Okula bıraktım.
Şu an oyunu ben en iyi şekilde oynuyorum. Yani her an ya korkunç bir şey çıkarsa mesela korku modu Fearcraft yüklemeyi düşünüyorum abi. Net Fearcraft kuracağım. O dedim uzatma bebek Natasha. Hani anladınız mı dostlar? Hadi bakalım. Hayır. E ben böyle sonsuz döngüde koşacağım yani. Hiç şey dediğiniz oldu mu? Bu madenler nasıl oluşuyor acaba? Benim hiç olmadı. Ben dümdüz oyunumu oynadım aga. Bakalım maden olacak mı? Olmuş. Şuna bak, bir stek oldu bile. Onları da sayarsan oh.
Mavi gömlek. Çok severim bu rengi. Hem de gökyüzünde rengi mavi olduğu için çok uyuyor. Bakın uçaklarda böyle uçar. Şimdi sırada bakalım ne gelecek.
Ben niye hiç kritik vurmuyorum?
Şapka. Pilot şapkası.
<clears throat> Onlar fight atsın. Ben de kaçıyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. Ee, Eskişehir lezzetlerini sizinle tadıyor
Ha, buradan geldim değil mi lan?
Her Ev Bir Atölye Kadın Kooperatifi aslında ve e, gelir
Tırrrr, bir de tutturamıyor ya.
sağlayan kadınlara yönelik açılmış bir kooperatif. Onun yanı sıra meslek edindirme kurslarında kursiyerlerin de ürünlerini Odunpazarı'ndaki mağazamızda e, yer alarak oluşturdukları veya satışlarını sundukları bir mağaza ve kooperatif diyebilirim.
Hocam abi geldiler abi.
Ya, maddi gelir imkanı sağlaması kadınlara e, bir kadın girişimci olarak ya da bir kurulu
Abi gildiler ya. Abi gildiler gildiler. Abi gildiler.
teşhir olarak koyuyorlar ve
Ben orayı geri nasıl bulacağım?
böylelikle kendi ihtiyaçlarını karşılamış oluyorlar.
Bak. Meşalelerin hepsini takip edersem bulurum. <clears throat> Her an beni dövebilirler. Her an. Tırırt sesini duyarsam. Artık.
Bari şu tarafa gide gidemek. Hayır ya, yapamadım. Önünü kazacaktım. Sıkışacaktı orada. Hayır. Acil ev bulmam lazım. Acil. Bu çok acil. Aşırı acil. Hatta alarm. Bu meşaleler takip edilecek.
Coğrafi işaret de aldı.
<clears throat> Öldüm ben yine. Bir daha ölürsem sunucuya giriyorum. Hadi bakalım.
E, kaymakla yapılan bir höşmerim türüdür. Üzerine
Buraya kadar izleyenler çok yaşayasın. Ve ben zaten çok yalnızım. Çok. O kadar az arkadaşım var ki. Şaka yaptım bu arada.
Ee, biz de efendim size çok teşekkür ediyoruz. Ee,
Hayır. Yas, yas, yas.
yemeklerle ilgili.
O zaman ben yeni bir yer açmaya gidiyorum.
Sizleri Eskişehir'in güzellikleriyle baş başa bırakıyoruz. Buyurun, bugün Eskişehir'in buyurun. Şimdi sizden ricamız her yemek için hangi takımın yemeğini beğendiyseniz o renkteki pulu zarfa atacaksınız ve daha sonra da e, sırayla yemekleri oylayacağız. Biz bunları stüdyoda açacağız. İlk olarak sorpa çorbası görüyoruz.
Direkt speedrunner. Abi bugün hocama gittim, ben e-sporcu olmak istiyorum dedim. Çok zekiyim değil mi?
Evet, e, diğer
Hocam ben büyüyünce e-sporcu olacağım.
yemeğimiz
Şakasız böyle dedim.
kerem dolması.
Az önce bir yerden Kerem dolması diye bir ses duydum ama. Neyse devam edelim. Şunlar pişsin ben gelem. Of, ne kadar yakışıklıyım be. Full demir set yaptım. Oh yeah. Bunlar da pişiyor daha. Bunlar bunlar pişse ne olur, pişmese ne olur Allah aşkına. Daha birisi gelmeyecek. Hatta belki Zeynep gelir. Tamam o zaman bu videoluk bu kadar. Bye.